Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam bugün zaten arkadaşlara demiştik siz bize sorun biz de cevaplayalım. Çünkü evet, bütün cevaplar bizde hocam. Ve sordular arkadaşlar.
Evet, çok az bir zaman kaldı gerçekten sınava.
İnanılmaz az kaldı hocam.
O yüzden son anda ne düşünüyorlarsa, ne hissediyorlarsa sordular. Biz de elimizden geldiğince cevaplayacağız onları.
Cevaplayacağız. Ama en başında hocam şunu söyleyeyim. Arkadaşlar şimdiden zaten başarılar.
Evet.
Ve de siz dokuz olacaksınız. Biz size dokuzlara özel ders değil belki ama derste belki ileride sürpriz olabilir. Ders değil belki ama başka içerikler yapacağız. Ve bu konuda da hocam bu konuda da onlar bizi yönlendirsinler.
Harika bir haber Recep bu. Çok sevindim. Kesinlikle, mutlaka biz bu kanalı çok sevdik, bırakmak istemiyoruz ama dokuzuncu sınıfta da bizim işimize yarayan içerikler olsun diyorlardır.
Yazsınlar.
Çok haklılar ve yazsınlar, bizi yönlendirsinler.
Kesinlikle hocam.
Onlar için varız Recep'ciğim.
Aynen öyle hocam, yapacağız da. Ee, zaten tercih döneminde beraber olacağız.
Yapacağız.
Sınavdan sonra yine e, rehberlik içeriklerimiz olacak.
Harika.
Ve arkadaşlar şimdiden kanala abone olun olmadıysanız ve sorulara geçiyorum.
Evet.
Hocam demiş ki matematik Burak King demiş bu arada. Matematik sorularını kısa yoldan nasıl çözebiliriz?
Evet. Kısa yoldan.
Evet hocam, çok kısa yoldan atmaca.
Evet. Peki Burak'cığım. Ee, evet. Yani Burak'cığım öncelikle altta yazan o siyah punto ile, daha kalın punto ile yazan metni ilk önce okuman daha faydalı olabilir eğer hızlı bir çözüm yoluna gitmek istiyorsan, ama onun ardından tabii ki yukarıda bazı detaylar olabilir, dönüştürmeler olabilir, santimetreden metreye gibi. Yani tabii ki yukarıyı da yine dikkatli okumak gerekiyor ama ilk önce o alt metni okuyup eğer bir görsel varsa ilişkilendirip biraz daha hızlı çözebilirsin ve kazandığın zaman, yalnız şunu da tavsiye ederim. O soruyu o şekilde çözdün, işaretledin ancak ben bunun üstünü çok dikkatli okumadım diyorsan mutlaka bir işaret koy. Kalan zamanında o sorulara geri dön. Hızlı şekilde gidersin. Ne yapmış olursun? Sonrasında da kontrole geçtiğinde bol zamanın olur. O zaman bakarsın o kısımlara. Bu şekilde bir yönlendirme yapabiliriz.
Süper hocam. Medine Avcı demiş ki hocam demiş ben mat yapamıyorum hem de hiç, ne yapmalıyım, çalışıyorum ama anlamıyorum. Bir el atın hocam, benim gibi olanlar artı bir demiş. Hocam şimdi zaten sınava çok az kaldı.
Evet.
Fakat biz şöyle düşünebiliriz. Biz şimdi yedinci sınıf içerikleri de yapıyoruz. yedinci sınıf öğrencilerimiz de var.
Tabii ki.
Belki onlara da bunu, onların arasından da yapamayanlar vardır. Ne yapsınlar hocam çalışıp yapamayanlar?
Mutlaka. Evet, yani tabii ki Medine çok kısa bir zaman kaldı. Bana sorarsan eksik olduğun konularla ilgili videolarımızı yeniden izleyebilirsin. Ama geriye kalan zamanda tamamen deneme çözmeye. Yani aslında şu anda yapılacak en mantıklı iş sınavın provasını yapmak. Aynı şekilde bir zaman ayarlayıp hatta günün aynı saatinde uygulayabilirsiniz. Ben bugün L G S günü olsaydı ne yapardım? Kaçta uyanırdım? Sabah kahvaltıda ne yerdim? Kaçta sınava oturacaktım? Molayı da aynı şekilde verip bu prova mutlaka size çok şey kazandıracak. Çünkü kendinizi iyi hissederseniz, zinde hissederseniz gerçekten beklediğinizin de üzerinde bir netice alabilirsiniz.
Zinde olmanız, kendinizi iyi hissetmeniz için de bunu bol bol prova etmiş olmanız gerekiyor. Genele yayarsak dediğin gibi yedinci sınıflarla da ilgili.
yedinci sınıflar içinde evet hocam.
Evet Recep'ciğim, yani bir konuda kendinizi öncelikle iyi hissetmeniz lazım. Konu anlatımını iyice sindirmeniz lazım. Bu, bu anlamda bizim videolarımız zaten size destek verecektir. Bunun ardından daha basit kazanım ölçen birçok yayınlar var, birçok sorular var. Hatta M E B'in bile kazanım testleri ayrıdır. Beceri temelli sorular testleri ayrıdır. Önce kazanım testlerini uygulayalım, bir açığımız kalmasın ve onun ardından hızlıca beceri temelli, yani yeni nesil dediğimiz sorular üzerinden gitmek çok faydalı olacaktır.
Hocam tam da yeni nesil demişken Ömer Oslun demiş ki iki tane sorusu var.
Yolumuz budur. Evet.
İlki diyor ki hocam konuyu beş altı defa dinlememe rağmen yeni nesil matematik sorularının sadece on üç on dört tanesini yapabiliyorum denemelerde.
Evet.
Neredeyse on üç on dört tane tek yeni nesil matematik çözebiliyorum. L G S'de de yeni nesil olacak. L G S'de matematiği nasıl fulleyeceğiz demiş.
Evet.
Bir de şey eklemiş hocam. Ayrıca matematikte en çok hangi konular çıkabilir demiş.
Evet, evet. Tamam. Onunla ilgili zaten özellikle konuşalım ama öncesine dönelim. Bir defa bu dakikadan sonra şunu diyemem ben. L G S için bol bol yeni nesil çöz, bu işi kırarsın edersin ama bu dakikada şunu söyleyebilirim. Yeni nesil olayını kafandan sil. Çünkü burada sadece sorunun, tabii ki sorunun ne olduğunu anladığın an aslında onlar da birer kazanım sorusu.
Mantık.
Yani altında yapacağın işlemleri sen zaten biliyorsun. Buna inan, de ki ya bu soru da aslında çok uzun gözüküyor ya da çok karmaşık gözüküyor ama benden istediği birkaç tane işlem. İşlemi nasıl yapacağını bildiğin için hani uzasa da işlemler buçuklu, virgüllü, kesirler falan da olsa da sen gidişatı çözünce şevkle onu çözeceksindir. Ama evet.
Dolayısıyla işin sadece mantığı hocam yani.
Kesinlikle yeni nesil sorulardan hiç korkma. Sorulara bak, de ki bunun ben mantığını çözdüğümde o kazanımlar bende var, inanıyorum de soruların üstüne git.
Peki hocam hem ikinci sorusu hani matematikte en çok hangi konular çıkacak demiş diye hocam.
Kesinlikle faydası olacaktır. Evet, evet.
Bir de yukarıda Berivan Çakır diye bir arkadaşımız iki bin yirmi bir L G S zor mu olacak demiş.
Evet.
Dolayısıyla bu ikisini birleştirebiliriz. Sizce zor mu olacak ve neler çıkacak hocam?
Güzel. Şimdi e, zorluk ve kolaylık konusunda bir tane videomuz vardı. Onu kartlara bırakıyoruz. Orada çünkü e, gerçek bilgiler de kullanmıştık. Bakan Bey'in söylediklerini, bizim yorumlarımızı katmıştık ama yine kısaca bir özet geçmek gerekirse son üç yıldan farklı olacağını düşünmüyorum zorluk adına.
O zaman son üç yılın sorularını çözüyoruz değil mi hocam?
Onları zaten kesinlikle çözmeliyiz. Çözmeyen varsa bu e, zaman da yetecektir. üç tane denemeyi çözmek için mutlaka çözsünler. E, daha kolay ya da daha zor beklemiyoruz. Tek fark var. E, soruların biraz daha kısa, biraz daha kolay anlaşılır olmasını bekliyoruz. E, zorluk yine olacaksa o zaman madem sorular da kolay anlaşılıyorsa birazcık daha işlem kabiliyeti fazla olabilir. Yani temiz yazmak, düzgün yazıp da işlemlerimizi böyle sonradan hatalı bir şıkkı bulamadığımızda mesela bulduk bir cevap ama şıklarda yok. Geri dönüp kontrol etmek istediğimizde rahat okuyup anlayabileceğimiz şekilde çözersek e, o bize çok fayda sağlayacaktır gerçekten.
Bu önemli hocam. Peki hocam sizce hangi konulardan çıkabilir?
Evet, bununla ilgili konuşalım. E, ekrana da verelim. E, geçtiğimiz senelerde neler çıkmış e, onları siz görürken hem de biz istersen Recep'ciğim tahminde de bulunalım.
Olur hocam.
Hangi konudan kaç soru çıkar hep beraber tahminde bulunalım. Sonra da bakalım tutacak mı?
Olur hocam.
Güzel.
Evet Recep'ciğim, şimdi.
Arkadaşlar bu arada yorumlarımızı yapıyoruz.
Evet.
Bu arada hocam baştan da şey de söyleyeyim. Sınavdan sonra arkadaşlar, çünkü ben bazen yorumlarda görüyorum. Diyor ki sizin sayenizde hani şu kadar net artırdım vesaire falan. Eğer bizi sene başından beri takip edip sınavda da başarılı olan arkadaşlar olursa matematikte yorumlara yazsınlar.
Evet.
Zaten aralarından birkaç tanesini seçip stüdyoya gelecekler ve beraber video yapacağız hocam. Hem de bize de tanışmış olacaklar.
Çok güzel. Gerçekten bizleri de çok heyecanlandırıyor. Sizlerle tanışmak istiyoruz. Hele buradan destek aldıysanız ve sizin için faydalı olduysa ne güzel, hep beraber mutlu bir şekilde burada bir paylaşım yaparız. Ve bunu da diğer arkadaşlarımıza da göstermiş oluruz.
Kesinlikle hocam.
Evet. Şimdi Recep'ciğim ekranda görüyorsun.
Evet hocam.
Evet. Gördüğün gibi konu dağılımı var. Biz hem geçtiğimiz yıllara bakalım hem de tahminlerimizi yapalım.
Olur hocam.
Mesela çarpanlar katlar konusunu görüyorsun.
Hocam bir bir artmış.
Evet, aslında sebebi şu: iki bin on sekizde bir tane, iki bin on dokuzda iki tane, iki bin yirmide sadece birinci dönem konuları olduğu için e, her konudan birazcık sayısı artmış gibi gözüküyor. Aslında biz iki bin on sekiz ve iki bin on dokuza bakarak biraz daha fazla fikir sahibi olabiliriz.
İki mi hocam?
Evet, tahminimiz iki Recep'ciğim. Bizim de tahminimizi yazalım.
Çok güzel.
E, iki tane soru bekliyoruz. bir olabilir, üç olabilir ancak tahminimiz iki yönünde. iki bin yirmide üç tane gelmiş çünkü e, zaten az konu vardı.
Evet.
Ama önemli bir konu. Yani mesela ne olabilir? Bir tane EBOB EKOK sorusu olabilir. Bir tane de aralarında asal, asal sayılar çarpanlarına onları ayırıyorduk. Pozitif tam sayı çarpanlarına, asal çarpanlarına bir tane de o taraftan gelebilir. Çok güzel problemler yazılabilir onlarla ilgili. Bizim de derslerimizde var zaten.
Evet.
Takip edebilirsiniz.
Duymadık demeyin arkadaşlar.
Evet, kesinlikle. Üslü sayılar bizim büyük bir konumuz, önemli bir konumuz. Bundan e, iki bin on sekizde, evet, evet iki bin on sekizde iki, iki bin on dokuzda iki çıkmış.
Hocam bu belli, iki tane gelecek.
iki bin yirmide de üç çıkmış ancak biz yine iki tane bekleyelim bundan.
Çok güzel hocam.
Ama şunu da söyleyelim, üslü sayılardan diğer soruların içerisinde mutlaka yine çıkacaktır. Yani mesela bu bir eşlik benzerlik sorusu olabilir, üçgenler olabilir ancak kenarlardan bir tanesini beş üzeri üç diye vermiş olabilir.
Olabilir.
Üslü sayılar aslında hayatın bu sınavın da çok içinde olan bir konu.
Çok güzel hocam.
Ancak sadece o kazanımdan bekliyorsak iki tane beklemiş olalım. Kareköklü sayılar. üç tane çıkmış.
Hocam burada evet karışık biraz.
Evet. iki tane çıkmış ve son sınavda çok önem vermişler.
beş demiştim.
Demişler ki birinci dönem konularının en önemlisi bu demişler.
Evet.
Çünkü gördüğünüz gibi diğer konulardan üç taneyken bundan beş tane çıkmış.
beş tane çık.
Biz de o yüzden üç tane çıkabileceğini tahmin ediyoruz.
Evet hocam çıkar sanki.
Yine çok derin bir konumuz, tıpkı üslü sayılar gibi. Ondan iki, ondan üç belki değişebilir ancak bu iki konu gerçekten çok önemli konular ve diğer konuların da içerisinde geçecektir.
Bu da yine değil mi? Üst sayılar gibi aynen.
Evet, evet kesinlikle. Gelelim veri analizine.
Hocam bence bundan çıkmayacak.
Evet. Çıkmayacak mı diyorsun?
Çok karışık hocam çünkü sıfır bir üç demişler.
Evet. Kesinlikle. Ya veri analizinden aslında son dönemde çok güzel sorular çıkıyor. Böyle bir grafikten diğer grafiğe geçtiğimiz. O yüzden en az bir tane diyelim mi Recep'ciğim?
En az bir tane olur hocam.
Evet, bir tane çıkacaktır. Hatta iki olma ihtimali de plase iki diyelim Recep'ciğim.
<laughs> Plastik olur hocam.
Peki.
E, olasılığa gelelim. Olasılıktan bir tane çıkmıştı iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda e, iki tane çıkmıştı. iki bin yirmide mecburen üç tane koydular ama bizim tahminimiz iki. Hatta ben bir olabileceğini düşünüyorum Recep'ciğim.
Hocam bana da bir gibi geldi ya.
Evet, olasılıktan bir demiş olalım o zaman. Yine iki olma ihtimali de yok değil elbette. Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler.
Hocam iki bin on dokuzda niye hiç sormamışlar bunu?
iki bin on dokuzda sormamışlar gerçekten. Niye öyle olmuş bilmiyorum. Ee, soruları herhalde kurguladıktan sonra demişler ki bu sorular çok güzel. O dışarıda kalmış garibim.
Bence bu sene de öyle olur hocam.
Evet. E, bu sene yani biz de ne diyelim bu durumda? Bir tane çıkar diyelim. Recep.
En azından bir tane.
Evet, bir tane kesin çıkar. Ee, onun haricinde yine iki bin on sekizde iki tane olduğu için böyle bir ihtimal de yok değil. Bizim tahminimiz bir olsun.
Süper hocam.
Evet. Bu arada biz tabii tahminlerimizi yapıyoruz ama sizler de yapabilirsiniz. Dağılımı görüyorsunuz.
Aynen öyle.
Bence şöyle çıkar diyorsanız tabii ki sizin düşünceniz tabii ki yazabilirsiniz.
Yorumlara yazın. Sınavdan sonra kim daha çok tutturacak göreceğiz hocam.
Evet, evet güzel oldu bu da. Peki doğrusal denklemler. üç tane.
Hocam üç üç. Kesin üç çıkar.
Evet, üç üç çıkmış. Evet. Geçen sene tabii çıkamamış. Bu hatırlıyor musun bilmiyorum Recep'ciğim, böyle bir dizisinde çeviririz dediğimiz bir konu anlatımı vardı. Yine kartlara bırakalım.
Do- doğru evet hocam.
Demiştik ki L G S çok seviyor.
Evet.
Demiştik. Bundan çok çıkar. Gerçekten üç tane bile çıkabilir. Yine biz tahminimizi bunda üç yapalım.
Kesinlikle hocam.
Ve dikkat edersen en yüksek tahminlerimizden biri oldu. Karekök'e üç demiştik.
Evet hocam.
Bir de buna üç demiş olduk. Çok önemli.
Kesinlikle hocam.
Son tekrar, hani hangi konudan tekrar yapalım diye soran arkadaşımız varsa evet kesinlikle.
Ben otursam doğrusal denklemleri izlerim.
Karekök'e zaten çok aşinasınızdır. Onun konu anlatımının tekrarı pek faydalı olmayabilir ama bu konudan tekrar yaparsanız çok iyi olur. Eşitsizlikler. bir çıkmış, iki çıkmış, doğal olarak çıkmamış. bir diyelim Recep'ciğim.
Bir hocam bu.
Evet, bir olabilir, bir olma ihtimali yüksek.
Üçgenler net hocam.
Evet, üçgenlerden kesinlikle birkaç parçaya da ayrıldığı için ikiden az geleceğini düşünmüyoruz.
Bu olmaz hocam.
Bakalım geçtiğimiz yıllarda da iki iki çıkmış gördüğün gibi Recep'ciğim.
Evet hocam.
Gene iki olabilir. Eşlik ve benzerlik.
Çok belli bir hocam.
Evet, bir çıkacaktır bence de. Boş da geçmezler.
Evet.
Önemli bir konu ama birden fazla da geleceğini öngörmüyoruz.
Hocam dönüşüm geometrisi bence bu sene çıkmayacak.
Güzel. Senin tahminin öyle olsun.
Hissediyorum hocam.
Benim tahminim de bir olsun Recep'ciğim. Zaten birbirimize yakınız.
Evet hocam.
Ki sayılarımız da şöyle yirmiyi tutsun.
<laughs> Olur hocam.
Çünkü ona sıfır dersen geometrik cisimlere üç demen gerekecek.
Doğru derim hocam, ne olacak?
<laughs> Dersin olabilir.
<laughs>
O zaman geometrik cisimlerde zaten şu ana kadar on sekiz soru tahmininde bulunduk.
Evet.
Geçtiğimiz yıllarda üç iki çıkmış, iki çıkabilir diye öngörüyoruz. Tahminlerimiz bunlar. Gerçek verilerde şu üç sütunda görüyorsunuz. Dolayısıyla kendi çıkarımınızı kendiniz de yapabilirsiniz.
Evet hocam. Hocam Zeki Anlaç bin altı yüz yirmi yedi sanırım bu yaşı hocam.
Evet. <laughs> Olabilir.
Ee, Ozan Hoca'ya demiş, matematikte sınav esnasında soruları okurken veya çözümünde dikkat etmemiz gerekenler neler? Aslında başında bir minik söylediniz.
Evet, doğru.
Ee, düzgün yazın hani çünkü sonra belki geriye dönmeniz gerekebilir diye. Bence o önemliydi.
Temiz yazmak çok önemli çocuklar. Yani bazen kendi yazdığınızı yanlış okuyup soruda hata yapmışlığınız eminim vardır. Geçmişte herkesin olmuştur. O yüzden bu kısım çok önemli. Bir de kontrollerde de sizi çok daha rahatlatıyor. Kontrol için ayırdığınız son sürede eğer çözümlerinizi görüyorsanız çok daha hızlı kontrol yapabilirsiniz ama her soruyu yeniden çözme şansınız olmayacaktır. Oradaki yazı karalama bir yazıysa oradan kontrol edemeyeceğiniz için baştan çözmek o kadar vaktimiz maalesef yok.
Evet hocam.
Evet.
Yılmaz demiş ki Ozan hocam matematikte en çok dikkat etmemiz gereken taktik veya formül nedir? Bu arkadaş direkt hocam anahtar istiyor sizden.
Anahtar istiyor.
<laughs>
Keşke elimizde olsa ama yine dilimiz döndüğünce söyleyelim. Sorulardan hiç çekinmeyelim. Şöyle bir şey, en güzel anahtarı şimdi söylüyorum. Bence şudur. Eğer senin için zorlandığın bir ünite ise ya da gözüne çok karmaşık gözüktüyse o soru, onu mutlaka atla. Atla, bir işaret koy, geç. Kolay soruları ya da senin kolay yapabildiğin türden soruları yaptığında kendini çok daha iyi hissedeceksin ve o soruya döndüğünde onu çözebilme ihtimali de yükselecek. Diyeceksin ki ya benim beş dakikam kaldı ve şu soruyu atlamıştım ya da on dakikam kaldı, şu üç soruyu atlamıştım, işte şimdi onlar benden korksun diyebileceksin ama bunu ilk anda söylemek çok kolay olmuyor Recep'ciğim.
Aynen öyle.
Çünkü görüyorsun önünde bu soru çok zor, ah yapamıyorum ya da onunla çok zaman kaybettin, vakit daralıyor, kendi kendinizi strese sakın sokmayın.
Çünkü baştan öyle düşünüyorsun. Aslında değil belki.
Evet. Belki de değil. O rahatlıkla çok daha rahat o sorunun üzerine gidebiliyorsun. O yüzden en büyük anahtar bu.
yüzde yüz hocam.
Zor gelen soruları işaretleyip geçelim. Kolayları bir bitirelim.
Değil mi? Orada uğraşmayalım böyle.
Kesinlikle onlara döndüğümüzde emin olalım ki çok daha iyi bir netice alacağız.
Hocam Tuğba Baybatmaz demiş ki L G S'ye son altı günde netlerimi en üst seviyeye çıkarmak için ne yapmalıyız?
Evet. Evet, prova. Dediğimiz gibi artık hatta evet deneme çözmek bile demiyorum.
Deneme yani o da.
Tam anlamıyla prova. Ya Recep'ciğim şeye bile dikkat edebilirler. Ben sınav günü ne yiyeceğim içeceğim. Ya çünkü şöyle bir mantık olabilir bazı velilerimizde.
Evet evet.
Tabii ki bilinçli veliler bunu yapmayacaktır ama ye yavrum, bal ye, işte birazcık fındık, zihnin açılsın, çikolata ye falan.
Gerek yok değil mi hocam?
Sen rutinin neyse o günde onu ye. Mideni rahatsız edebilir, şekerini düşürebilir, çıkarabilir.
Evet hocam.
Sen rutinin neyse o yüzden de bunu prova et.
Bu arada hocam Talip hocamız da bunu söylemişti.
Kalan günlerde. Güzel.
Normalde nasıl hangi saatte yatıyorsan o saatte yat.
Aa, ne güzel.
Ne zaman uyanıyorsan uyan.
Kesinlikle.
Normal ne yiyorsan kahvaltıda onu ye yani.
Katılıyorum. Dolayısıyla onu prova ettiğin zaman hem kendini çok daha iyi hissedeceksin hem de gerçekten çok faydası olacak. Ben o gün kaçta kalkacağım? Ben o gün ne yiyeceğim? Hadi bugün onu bir prova edeyim. Bugün onu yiyeyim. Sınava aynı saatte gireyim, uygulayayım edeyim. Bu provanın en, bu dakikadan sonra yapılabilecek en mantıklı iş budur.
Hocam Evla demiş ki bunu diğer hocalarımıza da sorduk. Tüm hocalara sorum L G S iki bin yirmi iki için tekrar yeni sekizinci sınıf videoları gelecek mi? Yoksa eski videolar mı kalacak demiş. Burada şöyle bilgi vereyim hocam.
Bizim bu videolarımız kalacak. Fakat biz her hafta siz o hafta ne müfredattaysanız hocamla e, soru çözüm videoları ve kısa tekrarlar gibi şeyler yapacağız, değil mi hocam?
Gerçekten Recep'ciğim, kanalımızın içerikleri şu anda gerçekten dolu dolu. Ama biraz daha fazla öğrencilerimiz de zaten yorumlarda yazıyor.
Kesinlikle hocam.
Soru hep istiyorlar. Biz de yetişmeye çalışıyoruz buna. Emin olsunlar önümüzdeki sene çok daha fazla olabilecek. Diyeceğiz ki biz bizim çok güzel konu anlatım videolarımız zaten var. İşte o konuya geldin, bunları izle ve biz bunlar üzerinden bol bol soru çözeceğiz. Yani önümüzdeki sene sekizlere bu sene yaptığımızda daha fazlasını bile yapmaya çalışacağız.
Çok soru çözeceğiz.
Hiç merak etmesinler.
Ayrıca yedinci sınıf videoları da arkadaşlar kanalda olacak.
Kesinlikle.
Hocam demiş ki Macide Tas'tan e, matematikte on iki on üç net iyi mi hocam demiş. Olur mu demiş.
Yani şimdi daha önce de söylemiştik, L G S yüzde onluk bir dilimde olduğumuz zaman okullara yerleştirebilen bir sınav. Hatta iyi okulların birçoğu yüzde birlik dilimin içerisinde. Bu net sayısı biraz altında kalıyor. Son günlerde yapacağı provalarla, bol deneme çözmeyle ve son bir iki günde dinlenip zihnini rahatlatmasıyla, motivasyonunun yükselmesiyle dolayısıyla bir iki net üzerine çıkarsan emin ol çok daha rahat istediğin okullara yerleşebilirsin. Birazcık sınırın altında kalmış o net ortalaması. Umuyorum ki gerçek sınavda o konsantrasyonla zaten üzerine çıkabilirsin.
Hocam Efsa Taş Koparan demiş ki matematikte bazı soruları çözerken dikkatim dağılıyor.
Evet.
Hatta dağılıyor demiş. Baştan başlıyorum, bunu nasıl düzeltebilirim?
Güzel.
Odak sorunu var.
Evet, dikkatimizi toplamak için dediğim gibi o önce kalın bold şekilde yazılmış olan cümleyi okursak biraz daha fazla fikrimiz olur soruyla ilgili. O zaman daha rahat odaklanabiliriz. Baştan okuduğumuz zaman gerçekten bazen biz öğretmenler bile okurken dağılabiliyoruz. Çünkü gereksiz şeyler de olabiliyor, gerekliler de olabiliyor. Yani güvenemeyiz ama önce alt metni okursak ne istediğini anlayıp baştan okuduğumuzda çok daha rahat odaklanabilirsin diye düşünüyorum.
Nazlı Yılmaz demiş ki matematikte on beş soru yapıyorum ama dört yanlış gibi yanlışlarım çıkıyor.
Evet.
Bir de soru bankalarına devam mı etmeliyim yoksa deneme mi çözmeliyim? Direkt deneme değil mi hocam?
Evet, bu dakikadan sonra dediğim gibi denemenin bile ötesine geçtik biz. Zamanını bile aynı denemede ne kadar süre veriliyorsa, ne kadar mola veriyorsan onları bile uygulamanda fayda var. Bu senin netlerini birkaç tane yükseltebilir diye düşünüyorum.
Esra Öztürk demiş ki bence güzel bir soru. EBOB EKOK sorularına çok sıkılıyorum. Yapamadığımı fark ettiğimden beri soruyu görünce kağıdı yırtmak isteği geliyor. Nefret ediyorum. Hatta EBOB EKOK'tan demiş. L G S'de sevmediğim konudan başlayarak gitme isteği var. İçimde hem şu EBOB EKOK sevgisini nasıl kazanabilirim? Yani hem nefret ediyor hem de onlardan başlıyormuş.
Evet. Evet.
Dolayısıyla direkt böyle mutsuz başlıyor aslında.
Evet, onu yapmayalım işte. Daha önce de bağlantılı şekilde bundan bahsetmiştik. Sevdiğin konulara git. Gözüne çözebileceğin gibi gözüken soruları önce bitir. Gözüne kestirdiğin soruları bitir. Onun ardından o sorular bile sana daha sempatik gelebilir. Çünkü kendini iyi hissedeceksin. Soruların birçoğunu çözmüş bir şekilde o sorulara döndüğünde çok daha iyi odaklanıp çözebilirsin. O yüzden onlardan başlama fikrini bence aklından çıkarırsan senin için daha faydalı olur.
Hocam Sude Erkılıç demiş ki Denemelerde matematikten yapabiliyorum ama sürem yetmiyor, bunun için ne yapabilirim?
Evet, işte bunun için de bence Sude'cim uzun sorularda çok oyalanıyorsun. Önce kısa soruları ya da senin kendini iyi hissettiğin kazanımlardan olan soruları yaparsan o zaman hızının arttığını ve zamanı daha iyi kullanabileceğini göreceksin. Bunu lütfen son günlerde prova et.
Arda Altun Saçan hocam, L G S'de sayısal bölümde sizce ilk olarak hangi dersten başlayalım demiş.
Evet, bununla ilgili benim söyleyeceğim şey Recep'ciğim bu dakikadan sonra en azından e, var olan düzenini değiştirmemesi. E, bugüne kadar hep fenden başladıysan matematikle, çünkü o değişiklik sana yarayabilir, yaramayabilir. Bu büyük bir risk. O yüzden bence şu ana kadar fenle başlayıp matematikle devam ediyorsan aynı şekilde git. Ben isterdim ki matematikle başlamanı, matematikten çok yüksek netler yapmanı ama değiştirmeni önermiyorum. Matematikle başlayan matematikle başlamaya devam edebilir.
Hocam Yağmur arkadaşımız şey demiş, bunu zaten cevaplamıştık. Benzer bu, buna benzer çok fazla arkadaşlarımızın sorusu var.
Evet.
İşte hocam yeni nesil soruları çözemiyorum. Benim gibi olanlar artı birleyin demiş. Ama zaten bunu konuştuk.
Evet, bunu konuştuk.
Ee,
Yeni nesil soruları sakın gözünüzde büyütmeyin. Aslında sadece olay onları anlamak. Bence bizim videolarımız zaten yirmişer dakikalık konu anlatım videoları.
evet hocam.
Özellikle mesela bir örnek vereceğim Recep'ciğim. Ee, veri analizi.
Hocam bizim bizim başta tam onu diyecektim hocam.
Evet.
Bizim e, başta hangi konulardan soru çıkar dedik ya hocam. Ben olsam mesela o üç tane üç tane bizim tahminimiz vardı ya hocam.
Evet, evet. Evet.
En çok soru buralardan çıkacak.
Evet.
Hemen o ikisini izlerdim.
Evet, evet. Mesela onları izleyebiliriz.
kırk dakikada izlerdim.
Kesinlikle. Ya da bazı şeyler var ki Recep'ciğim hani ezberimizde olduğunda bize çok fayda getiren şeyler.
Evet hocam.
Mesela veri işleme konusu. Veri işleme konusunda sen sütun grafiği gördüğünde aklına senin karşılaştırma gelmeli. Daire grafiği gördüğünde dağılım gelmeli. Ve çizgi grafiği olduğunda değişim gelmeli. Mesela bir örnek verdim. Şu anda aramızda mutlaka şey diyen arkadaşlarımız vardır. Aa bak ben bunları unutmuşum gibi. O yüzden kısa bir konu anlatım videolarını izlerlerse üstlü köklüyü izlemelerine gerek yok. Çok fazla kullandılar ama böyle kıyıda köşede kalan bazı konular varsa kendilerini iyi hissetmedikleri, mesela onlar da minik tekrarlar kesinlikle çok faydalı olabilir.
Evet hocam. Hocam Pınar Aras arkadaşımızın sorusunu da aslında cevapladık ama tekrar edeyim arkadaşlar, bu, bu da yine çok merak ettikleri bir şey.
Evet.
Bir soruyu bilemediğimiz zaman çaba gösterelim mi yoksa diğer soruya mı geçelim? Geçiyoruz değil mi hocam de?
Evet, kesinlikle. Eğer e, belki de biliyorsundur ama e, senin gözüne bilemeyecekmişsin gibi gözüktüyse sonraya bırakman çok daha mantıklı olur.
Hocam yine bunu da cevapladınız ama yine de tekrar edelim.
Tabii.
Ee, sayısal kitabı geldiği zaman ilk önce matematikten mi yoksa fenden mi başlayalım?
Evet.
Ama yani orada normalde nasıl yapıyorlarsa değil mi?
Düzenlerini değiştirmemelerini öneriyorum. Evet. Yani son günlerde bunu prova etseler bile tam anlamıyla karşılığını alırlar mı emin olamadığımız için büyük bir risk olarak görüyorum. Şu ana kadar hangi yöntemi uyguladılarsa aynı şekilde devam etmelerinde fayda var.
Çok güzel. Hocam demiş ki dört yüz yirmi ve üstü almak için matematikten kaç net yapmalıyım? Bu biraz aslında...
O evet, diğer branşlara bakıyor gerçekten. Eğer tüm branşların fullse tabii ki matematikten daha fazla hata yapma lüksün olabiliyor. Ama diğer branşlarına bağlı bir durum. O yüzden Yapabildiğin kadar fazla yapman demek en doğrusu olacaktır.
Hocam gerçekten artık pazar günü sınav var. Arkadaşlar sizin sorduğunuz sorulara e, olabildiğince cevap vermeye çalıştık. Ama daha da işte videonun başında dediğim gibi hocam bu videonun altına ben şöyle yorumlar sınavdan sonra bekliyorum hocam. Arkadaşlar diyecek ki yani sene başına şöyle sıkıntı çekiyordum.
Evet.
Çok güzel geçti. Matematiği özellikle çok iyi yaptım yazsınlar. Biz buraya davet edeceğiz hocam.
Hem umuyoruz hem de inanıyoruz böyle güzel yorumların geleceğine.
Evet hocam, yüzde yüz.
Kesinlikle.
Şimdiden de başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle kendinize inanın, motive olun, enerjiniz yüksek olsun, zinde olun. Kazanımların hepsi sizde var. Sorulardan korkmayın, taktikler de var, uygulayın ve iyi neticeyi alacağınıza eminiz. Çok çok başarılar diliyoruz.
yüzde yüz hocam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Ve de ayrıca da şu an stresinizi biliyorum ama sınavdan sonra şey de yazın. Bizden ne içerikler bekliyorsunuz lise hayatına dair, onu da yapmaya çalışacağız. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.